Selamünaleyküm.
Kerem hoş geldin.
Hoş gördük. İğne için geldim.
Ne iğnesi?
Hayat'ın hani kan uyuşmazlığı şeysi var ya, hastaneye gidecekti, iğne olacaktı.
Doğru. Ben onu tamamen unutmuşum. Ben de diyorum Hayat yukarıda niye hazırlanıyor? Demek ki bunun içinmiş.
Ha, onun için.
Ben çantamı alayım da çıkalım o zaman.
Zeli abla.
Efendim?
Ya sen gelmesen olur mu?
Niye?
Şimdi biz hayatla başımızın çaresine bakalım. Kendimiz yapalım. Şimdi evleneceğiz, yuva kuracağız. Kendi işimizi kendimiz görelim.
Haklısın. Ben düşünemedim, kusura bakma. Şimdi siz yalnız da kalmak istersiniz.
Anla işte Zeli abla. Hayat hazır mısın? Oh, neler aldım kızımıza.
Bunlar ne?
Kızımıza aldım diyorum ya. <laughs> Bak. Bak ayakkabı.
Minicik.
Bak, bak, bak.
Güzel.
Bak biberon. Ama <laughs> emzik, emzik.
Emzik.
Bak pembe pembe uydu her renkleri.
Haber var mı? Doktor bey. Bir haber var mı?
Hastamızın durumunda bir değişme yok. Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası ona bağlı. Eğer hayata tutunabilir, direnebilirse kendini toparlayabilir. Ayrıca burada bu kadar insanın olması doğru değil. Hastaya bir faydası olmaz.
Teşekkür ederim. Hadi uyan. Mina. Hadi kalk. Doktor burada beklemenin bir alemi olmadığını söyledi. Eve git biraz dinlen. Çocuklar seni götürecek şimdi, tamam?
Yok Sıraç, lütfen ısrar etme. Babam burada ölümle savaşırken ben orada dinlenemem. Hem eğer ben gidersem babam ölür.
O benim burada olduğumu bilir. Gözlerini açması için onu beklediğimi hisseder. Gidemem.
Ama doktor babanın iyi olacağını söyledi.
Ya.
Evet. Hem uyandığında baban seni böyle görmesin. Git biraz dinlen. Ben sana güzel haberler vereceğim yine.
He, Nazım amca kalkıp da seni böyle görürse bizim ağzımızı burnumuzu kırar vallahi ha.
Hadi.
İyi, peki.
Gel benimle. Mine'yi bize götür. Tamam, yalnız kalmasın.
Tamam abi.
Malik. Ben gidiyorum. Şebnem'den Şirin'i alıp eve geçeceğim. Babama söyle.
Tamam abi söylerim.
Hadi.
Kıza niye yalan söyledin?
Ne deseydim doktor? Baban ölümün ellerinde git eve yatayım deseydim. Ben gidiyorum. Şebnem'den Şirin'i alacağım. Sonra eve geçeceğim.
Ararım ben seni bir şey olursa.
Eyvallah.
Canın çok yandı mı hayatım?
Yo.
Ben demiştim sana acımaz diye. Benim kızım çok akıllı, çok uslu, üzmez güzel anasını.
Kerem.
Ha.
Ben sen kızımız. Üçümüz aynı evin içerisinde mutlu olabilecek miyiz evlenince?
Olacağız tabii hayat. Çektiğimiz onca acıya inat. Öyle mutlu olacağız ki göreceksin. Hele şu Kudret anam bir dışarı çıksın. Bir nikah kıyalım.
İnşallah Kerem'im, inşallah. Ya Kerem.
Ne?
Ya ne yapıyorsun? Ya bir gören olacak.
Görsün. Kim görecekse görsün. Karım değil misin? Ha? Benim değil misin hayatım? Uy. Sana gelinlik de bakalım ha. Şöyle karıma en güzel gelinliği giydireyim.
Kerem o kadar masraf.
Ya ben kenarda kıyıda bir miktar para biriktirdim. Ben kimseye muhtaç etmem karımı. Kimseye ihtiyacımız yok bizim. Başımızın çaresine bakacağız. En güzel gelinliği giydiririm ben karıma. Gir koluma.